Değerli Roma halkı, bugün burada bulunmamızın sebebi hepimizin de yakından tanıdığı Selahattin'in otuzuncu ölüm doğum yıl dönümünün kutlanması amacıyla yine bir araya geldik. Seneler ne de çabuk geçiyor. Seneler ne de çabuk geçiyor dedik. İnsan bazen kah ağlıyor, kah gülüyor, kah Illuminati dünyasına ayak uydurmaya çalışıyor. Ama her ne olursa olsun yine de yaşamak güzel. İnsan içinde yaşama sevinci var olduğu sürece vermesin yoksa ağlayacağım.
Gözyaşlarınız.
Bazen her şey bundan otuz sene önce bin dokuz yüz seksen iki yılının Kasım ayında başladı. O zamanlar bir uzaylı istilası vardı tabi. U F O, U F O o zaman çok meşhurdu. Neyse konumuz, ben doğduktan hemen sonra, ya kapat ya Tuncay ya, tamam boş ver ya.
Evet, şimdi e, pasta kesim merasimine geldik.
Evet, pasta kesim lazım.
E, bahşiş istiyor musun? Pa- bıçak kesmiyor tabi.
Bahşiş tabii.
Güzel
Başa bıçak
Bıçak
kesmiyor.
kesmiyor Selo.
kesmiyor. <laughs>
Bakayım. Vallahi güzel kesiyor.
Evet, keselim pastamızı, hadi bakalım.
Evet.
Önce şu zamazingoları alalım.
Nereden? Alalım.
Muhsin sen şakşakçısın.
Muhsin sen yancı ol Muhsin. Sen ya sen niyetçi misin sen? Senin önünde böyle tezgah tavşan mı var?
He?
Sen niyetçisin oğlum sen.
Ne niyetçisi oğlum?
Bugün günlerden yirmi altı Kasım iki bin on bir.
on bir, yirmi altı Kasım iki bin
Selahattin'in
Evet.
on bir Cumartesi ve nöbet yok. İlk defa doğum günüm nöbete denk gelmedi.
Selahattin'in otuzuncu yaşı.
evet
İlk defa doğum gününe nöbet tutmuyorum. Acayip bir şey oldu bugün. Evet, şu üstündeki bu
Ve ilk defa mı kutlanıyor doğum günü Selahattin?
incir.
incir. İncir çekirdeğini doldurmayacak şeyler yüzünden kavga etmeyelim.
<laughs> Hiç gerek yok.
Ve
Evet.
Ve alkış yap Selahattin
Evet.
alkış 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 Muhsin kesiyorum.
Muhsin.
Evet.
Muhsin şak şakçılık yap.
Muhsin hadi.
Evet.
Alkış.
Kes.
Kesiyorum.
<laughs> Kes.
Kesin şöyle. Kesmeden.
Bıçak kesmiyor.
Bıçak kesmiyor, bahşiş istiyor.
Evet.
Evet, hemen bir <laughs>
Tebrik ederim. Evet. Selo.
Hemen ilk ayrımı.
Evet.
otuzuncu yaşın başında.
Hemen arkadaşlarıma.
Vay be, sanki dünyaya daha dün gibi gelmiş gibisin değil mi Selahattin?
Evet. Sanki yeniden doğmuş gibi oldum bugün.
Yıllar su gibi akıp geçiyor.
Yıllar su gibi akıp geçiyor.
Selo servis tabaklarını servis yap bakalım hadi.
Ah.
otuzuncu yaş gününde. Ha, hadi bakalım. Ellerini değmeden.
Yaklaştır Muhsin.
Yaklaştır Muhsin. Çorba, çorba kaselerine, <laughs> çorba kasesinde pasta yiyoruz.
Çorba kasesi.
Zor imkanlar altında, zor koşullar altında, soğuk bir ee, İkizdere günü. Dışarıda karlar var. Tabi bu videoyu izlediğimizde ay yaz mevsimi gelmiş olacak ve Tuncay'ın da
Siz bu videoyu izlerken bizler de bu pastayı
Selahattin bundan insan yiyecek değil mi?
yemiş olacağız.
biz de bu